Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize güzel günler, mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi kahve fincanımız yok. Ee, yani bu demek oluyor ki el falı bakmamın zamanı gelmiş arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, her attığım e, el falının bu kadar çok beğenilmesi, izlenilmesi demek ki ben doğru yoldayım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Beğendiğiniz, sevdiğiniz için, izlediğiniz için. Ve yarın da size bir sürprizim var. Yani öğlen mi olur, akşam mı olur? Ee, tamamen falla alakalı ama bakacağız. Yani yarını bekleyin. Ya öğlen ya da akşam bakacağım arkadaşlar duruma göre. Ee, hangi ara olursa o ara gelecek. Ee, neyse sürprizin de tadı kaçmasın ee, canlarım. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı düşünenler için abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin e, tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Her şey sizler için. E, siz ne istiyorsanız ben o yolda ilerlemeye devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Emin adımlarla güzel bir şekilde. Hadi bakalım başlayalım. Hazır mısınız? En son tabağa da bakacağız. Şu arkadaşlar şöyle göstereyim size. Her şeyi göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Size böyle göstere göstere e, anlatmak istiyorum. Şimdi bakın birbirine zincirleme bağlı olan bir olay. E, bir konu var çok uzamış. E, bu uzayan konu tamamen e, ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir kadın bir erkekle alakalı çok uzamış. E, bir an önce mutlu sona gidilmesi gerekiyor. Ama mutlu son sanki böyle ne kadar çok yaklaştıkça sizin karşınızdaki kişi o derece kaçmaya başlıyor arkadaşlar. E, yani bir hobisi olabilir, bir fobisi olabilir, bir e, korktuğu bir şey olabilir. Bununla alakalı siz bir mutlu son istiyorsunuz. E, zaten e, mutlu son olmalı. Fakat bu kişi ne kadar çok yaklaştıkça bir o kadar kendini geriye tepiyor arkadaşlar. Geri adım atıyor sevgili arkadaşlarım. Vallahi baktınız gördüğünüz olmuyor. Ee, kesin bir konuşma yapacaksınız bu kişiyle e, ve sizin adınızda eğer gerçekten e, adınızda ya da soyadınızda F harfi var ise e, böyle durumu birebir yaşayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hem size şöyle göstereyim hem de e, kendim bakayım arkadaşlarım. Bakın e, bir bayan e, ve sanki iple bağlanmış bakın bir köpek.
Sahibi olduğunuz köpeğiniz, sahiplendiğiniz köpeğiniz e, rahatsızlanacak. E, ya da sevgili arkadaşlarım, e, şöyle söyleyeyim, ufak bir böyle bir günlük bir kaybolma yaşayabilirsiniz. Tamamen e, beslediğiniz köpekle alakalı, hayvanla alakalı. E, vallahi e, çocuğunuzdan bir farkı yok. Görebiliyorum. Seviyorsunuz ve baksanıza hiç bırakmıyorsunuz sanki. Gözünüzün önünden ayırmıyorsunuz. İşte en ufacık bir, bir e, göz dalgınlığında aradan tüy verecek arkadaşlar. Bakar mısınız? Resmen böyle ipini tutmuşsunuz. E, o sizi bir yere zorlana götürmeye çalışıyor ama kendisi gidecek, ama böyle bir günlük bir e, kaybolma ya da bir rahatsızlanma yaşayacak e, beslediğiniz hayvanınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın, geçmişte bir erkek, bu geçmişteki erkek e, artık onunla olmaz diyorsunuz, biliyorsunuz, farkındasınız. E, olmaz diyorsunuz ama sanki bu kişi bir kadının etekleri altına saklanmış. Bakar mısınız? Bir, bu kadının eteklerinin altına saklanan bir erkek. E, şimdi bu neden saklanıyor? E, ya sizle konuşmaya yüzü yok, ya sizin karşınıza çıkmaya yüzü yok, ya da bu kadını bahane yaratıyor arkadaşlar. Bu annesidir ya da ablasıdır muhtemelen. E, ne olursa olsun onlar yüzünden oldu deyip kestirip atabilir. E, ya da onların bakın eteğinin altına saklanmış. E, kendisi her şeyi yaptı. İyi ya da kötü bir şeyler yaptı. Bu durumu yaşattı. Bu duruma geldiniz. Fakat o bu kişilere bahane gösteriyor olabilir. Belki bu insanların tek bir suçu bile olmayabilir. Yani bu sizin e, karşınızdaki ayrıldığınız kişinin, ex partnerinizin e, birçok konuda hatası var. Ama tabii ki bir bahane üretecek ya, ortaya bir bahane koyacak ya, ne olursa olsun diyor. İşte bakın bu kadının arkasına saklanmış, eteklerinin altına saklanmış. Yani böyle bir şey derse de inanmayın. E, bu kadının kesinlikle haberi olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir konuyla alakalı, sizinle alakalı bir konuyla e, bir bağlantısı olduğunu düşünmüyorum. E, şu an için sevgili arkadaşlarım bahane hazır işte. Annem ablam istemedi, olmadı, bitti gitti. E, hemen hazır bahanelerle e, aradan sıyrılmaya çalışacak. Şimdi bir asker çantası, sanki e, o asker sırtında e, çantasıyla birlikte bakın silahı da burada duruyor. Burası da onun evi, hanesi. E, çok gelmek istiyor. Daha önce iki kere gelmeye çalışmış. Bazı sebeplerden dolayı araya giren e, sorunlardan dolayı gelememiş, engellerden dolayı. Ama bu kişinin yolu açık. Hatta iki en yakın arkadaş e, aynı gün ya terhis olacaklar, tamamen askerlikleri bitecek ya da izine sizi görmeye gelecekler. E, iki kişi arkadaşlar. O yanındaki en samimi olduğu arkadaşı da e, izne çıkıyor ya da tamamen terhis oluyor olabilir. Bakın arka arkaya çıkıyorlar.
Şimdi şöyle baktığımızda hmm, en iyisi şöyle bir bakayım da arkadaşlar. E, tam net olarak görmek istiyorum çünkü. Bakın bir E harfi var. E, bu E harfinin e, size yansıması e, gerçekten şöyle baktığımda F harfi gibi duruyor. Yansıması olarak söylüyorum. E, yani E ya da F harfi olabilir. E, sizin şimdi düşündüğünüz, şu andan itibaren düşündüğünüz bir konu var. E, tamamen işle alakalı, işle bağlantılı olabilir. E, yalnız yani hortum gibi bir insan çıkmış burada. Yani elleri kolları çok fazla. Çok fazla uzun. Çok güçlü. Kudretli, parası olan bir erkek çıkmış. Fakat e, bu erkeğin gittiği yol yol değil. Kim olduğunu bilmiyorum. Sizin iş yerinizden ya çalışma arkadaşınızdır e, ya da oranın sahibi, yöneticisidir. E, yaşı çok büyük olmasına rağmen e, kendinden çok yaşça küçük kadınlarla birlikte, yani kızlarla, yani çocuklarla diyeyim, artık birlikte olmayı e, kendine adet edinmiş. Yaşına başına bakmadan altmış yaşından sonra azanı teneşir paklarmış ya arkadaşlar. Bu da aynı hesap. E, hiç de bu e, tabii ki görüyorsunuz, duyuyorsunuz, etrafça da duyuyorsunuz. Fakat bunları kesinlikle onaylamıyorsunuz. elli beş yaşın üzerinde bu adam. Yani elli yaşın üzerinde diyelim. elli yaşın üzerinde adamın yirmi beş otuz yaşındaki e, kızı yaşındaki insanlarla ne işi olur? Orası da tartışılır. E, tabii ki herkesin kendi hayatı. Fakat bu adamın daha önceki evliliğinden çocukları var. Aynı şu anda birlikte olduğu kişiyle. E, fakat bu çok maymun iştahlı, çok çapkın bir erkek. E, şu anda beni izleyen bayan takipçilerim, eğer böyle bir durumu yaşıyorsanız ve gerçekten de iş yerinizin yöneticisi ya da o iş yerinde e, güzel bir mevki sahibi olan iş arkadaşınız böyle bir durum yaşıyorsa kendinize dikkat edin. Yani nereden geldiğini şaşırırsınız. E, size de böyle ufak ufak dokunuşlarla başlayabilir. E, sözle, e, kelimelerle başlayabilir. Buna dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi perdeyi aralıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Aralıyorsunuz, kapatıyorsunuz. E, film şeridi gibi. Hiç düşünmediğiniz, artık hiç böyle e, düşünmek bile istemediğiniz, yani gözünüzün önüne asla gelmesini istemediğiniz şeyler e, böyle gözünüzü kapattığınızda perde gibi arkadaşlar. Hayatınız böyle film şeridi gibi geçiyor. Mesela keşke şunu yapmasaydım dediğiniz çok olay var. Ya da e, yaptım ama ben pişmanım ama iyi ki de yapmışım dediğiniz olaylar da var. E, şimdi bunları sineye çekmişsiniz. Zaten üstünde kapatmışsınız ama nedense hala böyle aklınızın bir köşesinden geçmesi, acaba diyorsunuz bu düşündüğüm konularla alakalı, o kişiyle alakalı bir şey mi yaşayacağım? Yani göreceğim mi o kişiyi, karşılaşacağız mı? Bir şey mi olacak? Ya da onunla ilgili ben bir şey mi duyacağım? Yani bu e, tamamen hislere bağlı olarak bir yansıma da olabilir. Hissediyor olabilirsiniz. Yani o kişiyle alakalı e, bir durumu hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili hisleriniz kuvvetli çıkmış kesinlikle. Yalnız şöyle baktığımız zaman e, yıldız olarak bakın.
Başak, Yay sevgili arkadaşlarım e, ve Kova burçları. Başak, Yay ve Kova burçları şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim. Yıldızınız bu bir ay içinde olduğundan daha yüksekte. E, bu değerlendirmeyi çok iyi yapın. E, yeni ayda çıktı. E, dileklerinizi de dileyin. Yeni ay hazır çıkmışken sevgili arkadaşlarım, e, şunu söylemek istiyorum. Yıldızınız yüksekken, tam bu parlıyorken e, ne yapmak istiyorsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Adımlarınızı atabilirsiniz. Biraz zor olur ama sonu mutlu eder sizi arkadaşlarım. Yani öyle düşünün. Zor olur ama kesinlikle mutlu da olabilirsiniz. Bakalım tabağımız şimdi bize, e, tabağımıza bakar mısınız Allah aşkına arkadaşlar? Şey gibi çıkmış, harita gibi. Vallahi harita gibi çıkmış. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hmm, bakın şurada karşılıklı ağız ağıza çok yakın temas kuran, öyle söyleyeyim artık, şimdi video çekiyorum ya, bir kadın bir erkek. Fakat, fakat arkadaşlar e, bu erkeğin karşısındaki kadın ağlıyor. Hem de öyle böyle değil. Baya bağıra bağıra ağıra ağlayan bir kadın var. Şu anda beni izleyen erkek takipçilerim, bu sizin hayatınızdaki kişi olabilir. Ee, bir konuyla ilgili sanki mahcup mu olmuş? Fakat ee, bu ağlaması sevinçten de olabilir. Çünkü sizin elinizi arkaya atmışsınız. Sanki elinizin arkasında böyle bir yüzük var arkadaşlar. Şu anda evlilik teklifi bekleyen bayan arkadaşlarım, hüngür hüngür ağlıyorsunuz. Öyle bir ağlama yok yani. Ağzınızı açmışsınız, resmen ağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu erkeğin de arkasındaki izlediği küçücük bir pakette bir yüzük diye düşünüyorum. Şöyle elini arkaya saklamış. Aa, hem de çok yakın zaman. Hiç uzakta beklemeyin. Hiç uzak fallar bakmıyorum. Tamamen yakın gelecek arkadaşlar. Yakın zaman falınız. Şimdi şöyle baktığımızda kurtlu bir insan çıkmış. Kurtlu. Resmen kurtlu arkadaşlar. Durduğu yerde duramayan, e, siz otur deseniz de oturmayan, e, içi rahat etmeyen, sürekli kıpır kıpır her yere ben yetişeceğim modunda olan bir insan var. Yani onu izlerken etrafındaki herkes yoruluyor. Gerçekten yoruluyor. Bir orada, bir orada, bir orada e, içindeki sıkıntıyı bu şekilde atıyor. Ben onu çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü ben de çok sıkıldığım zaman kendimi temizliğe veririm. Her gün veririm ama o ayrı konu arkadaşlar. Demek ki ben her gün sıkılıyorum. E, bu bambaşka bir şey. Her şeye yetişmeye çalışıyor ama içinde öyle bir sıkıntı var ki, öyle bir derdi var ki ve bu derdi unutmak için sürekli ayakta kalıyor. Koşturuyor. Kimseye bir şey anlatmasın, kimse bir şey çakmasın diye. Ama gün yüzüne çıkacak. Bu gizli kalmayacak arkadaşlar. Bu böyle gizli kalmayacak. Muhakkak ki çıkacak ama o da rahatlayacak. Yazık, helak olmuş yani bir buçuk iki aydan beri. Bir şeyleri saklayacağım, saklayacağım derken göbeği çatlamış resmen. Ee, yani yakınızda böyle tuhaf durumlar sergileyen birisi varsa e, konuşma teklifinde bulunabilirsiniz. Bence.
Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Elimiz, elimden geldiğince, dilim döndüğünce bakmaya çalıştım. Allah hepinizden razı olsun. Beğenen, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler. Abone olan, olmayan arkadaşlarıma da beni izliyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.